İkinci çeyrekteki küresel büyüme ve makro beklentileri geçen senenin aynı döneminde gerçekleşen rakamlarla karşılaştırdığımızda hem gelişmiş
Siz devam edin.
hem de gelişmekte olan ülkelerde talep
Toplantıdayım, sonra konuşalım mı?
Ama ne yapayım, tutturdu.
göstergeleri hızlanıyor.
Tamam ama...
Dünya ticaret hacminin son aylarda gördüğümüz toparlanmanın daha da hızlandığını görüyoruz.
Peki, peki ver konuşayım. Tamam oğlum.
Gerçekleşen rakamlarla karşılaştırdığımızda hem de gelişmekte olan ülkelerde talep göstergeleri hızlanıyor.
Biliyorum doğum günün. Evet, evet aldım. Oğlum sırası mı şimdi bu?
Dünya ticaret hacminde son aylarda gördüğümüz toparlanmanın daha da hızlandığını görüyoruz. İkinci çeyrekteki küresel büyüme
Bir küçücük aslancık varmış. Kırlarda ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Bir daha mı? Bir küçücük aslancık varmış.
Hem finansçı hem baba olmak zor biliyoruz. Ama bizim finansçılarımız ikisinde de çok iyi.
Kırlarda ko ko koşar oynarmış.
Başta Q N B Finansbank'ta çalışan babalarımız olmak üzere tüm babaların Babalar Günü'nü kutluyoruz.
Babası onu çok çok severmiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş.